Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun amacı TikTok'ta canlı yayın engeli yerseniz, canlı yayınınız kapanırsa ne olur bunu anlatacağım. Ban yerseniz arkadaşlar kesinlikle dediklerimi yapın, olacaktır. O zaman videomuza geçelim. Canlı yayın engeli yerseniz, canlı yayınınız kapanırsa ne olur bunu anlatacağım. Ban yerseniz arkadaşlar kesinlikle dediklerimi yapın, olacaktır. O zaman videomuza geçelim. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Anlamadığınız bir şey varsa da açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için bu videoya en az 600 like gelirse senin ikinci devamı gelecek. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz kesinlikle canlı yayın engeliniz gidecektir. Canlı yayında nasıl gidiyor arkadaşlar bunu anlatayım. Şimdi TikTok'umuza girelim. Buradan artı butonuna tıkladığımız zaman arkadaşlar bildiğiniz üzere alt kısımda arkadaşlar canlı butonu bazen gözükmüyor. Yani burada canlı butonu yok. Değil mi arkadaşlar? Canlı butonu olmuyor. Peki biz bunu nasıl düzeltebiliriz? Bu konuda da konuşacağım. Şimdi öncelikle böyle bir şey karşınıza çıktığı zaman canlı butonu yok veya canlı yayın engeli kalıcı engel yerseniz kesinlikle bu ikisini de düzeltebiliyoruz. Yapmanız gereken şey arkadaşlar buradan 3 noktaya tıklamanız. 3 noktaya tıkladığınız zaman burada arkadaşlar bir programa rapor et diyor. Bir programı rapor et diyorsunuz ve sonrasında burada canlı yayın ve ödeme diyor. Burada canlı yayın açma diyor. Canlı yayın bekleme alanında canlı yayın başlatamıyorum diyor. Buradan hayır diyorsunuz. Sorununuz çözülmedi çünkü. Ve sorun devam ediyor mu diyor. Evet diyorsunuz. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar buraya yazmanız gereken şey canlı yayın butonum yok. Pardon. Bunları yapmadan önce arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor tabii ki de. Bunları yapmadan önce arkadaşlar buradan bir SS arkadaşlar, yani ekran fotoğrafı almanız gerekiyor ve canlı yayın butonunuzun gözükmediğinin bir fotoğrafını alın arkadaşlar. Bunları SS alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları SS aldıktan sonra işte buraya geliyorsunuz, yine bir programı rapor et diyorsunuz. Canlı yayın ödeme, canlı yayın açma, canlı yayın başlatamıyorum. Hayır. Sonra diyor. Buraya yazmanız gereken şey canlı yayın. Bir dakika, pardon. Canlı yayın. Buraya da arkadaşlar fotoğrafı koyuyorsunuz. Yani albümden koyuyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar aradan 24 saat sonra sizin canlı yayın butonunuz geliyor veya sizin kalıcı engeliniz gidiyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız geliyordur. Bu arada arkadaşlar bakın 65 bin hesap çekilişi var arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz bir hesap arkadaşlar. Bu hesabı kazanmak için yapmanız gereken şey arkadaşlar, yapmanız gereken şey YouTube kanalımıza abone olmak, bildirimleri açmak, videoyu beğenmek ve yoruma Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Ve bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.